Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili yay burçları için bize neler söyleyecek güzellerim. Bütün güzel enerjimle siz de bana odaklanın. Şöyle güzel enerjilerinizi gönderin. Hadi bakalım başlıyoruz sevgili yaylar. Azize kartı. Para sekizlisi. Şimdi güzellerim, bu aralar çok mu çalışıyorsunuz? Bu aralar böyle bir e, yoğun, yorgun geçen dönemleriniz mi oldu? Belki sınav döneminiz, belki iş stresiniz çok yoğun, hani çok yoğun bir çalışma temposu içindesiniz. Belki eve gidiyorsunuz, işe geliyorsunuz, eve gidiyorsunuz, işe geliyorsunuz. Ya da böyle e, okula gidiyorsunuz, eve geliyorsunuz falan. Çok yoğun ve diyorsunuz ki ay yeter ya artık. Dinlenmek istiyorum ben. Biraz tatil yapmak istiyorum. Biraz keyif almak istiyorum. Böyle diyorsunuz güzellerim. Ve bu hafta sizin için müjdeli haberler var. Çünkü bu yoğunluklardan bir tanesi en azından bitiyor ve güzel bitiyor. Hani çalıştığınıza, uğraştığınıza değecek şekilde bitiyor gözüküyor güzellerim. Ve sizin için de çok güzel bir dinlenme zamanından bahsediyor. Hatta şöyle söyleyeyim, e, belki şu anda tatil programlarına bakıyorsunuz. Belki şu anda, hatta daha belki bugün baktınız nereye gideceğim ben diye. İyi yapmışsınız güzellerim, çünkü gidiyorsunuz. Böyle bir enerji gösteriyor. Çünkü bu yoğunluk bitiyor ve e, siz çok keyif alacağınız, çok mutlu olacağınız bir yere gidiyorsunuz. Fakat gittiğiniz yerde yalnız değilsiniz güzellerim. Onu da söyleyeyim. Ya orada böyle çok hoşlanacağınız birisiyle tanışıyorsunuz, aranızda böyle güzel bir şeyler oluyor. Ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla ya da çok sevdiğiniz bir, e, hoşlandığınız birisiyle gidiyor olabilirsiniz. Çok güzel, böyle hoş birisiyle sizi biraz uzaklarda görüyorum. Peki devam edelim bakalım. Kupa yedilisi, kupa şövalyesi. Şimdi güzellerim, burada pişmanlık görüyorum. Bu pişmanlığı siz yaşıyorsunuz. Ama asıl pişman olan kişi siz değilsiniz. Sizden daha çok pişman olan birisi var. Şimdi siz diyorsunuz ki ya demese miydim, yapmasa mıydım? Kartın mesajı da diyor ki sen böyle diyorsun ama karşı taraf senden daha çok pişman. Çünkü zaten, e, o yapılmaması gereken şey ilk başlatan kişi o. Yani o yüzden kendisi şu anda daha pişman, daha yorgun, daha umutsuz olduğunu görüyorum. Ve, e, sizi hayal kırıklığına uğratmış.
Kendisi bunun farkında. Şimdi kartı mesajı diyor ki sen diyor lütfen hani yapmasa mıydım etmese miydim gibi böyle şeyler düşünme diyor. İyi ki yapmışsın. İyi ki demişsin o lafları. Çünkü hak etmiş. Ve karşı taraf bunun farkında, merak etme. Bir bitiş yaşanmış olabilir aranızda. Ee, ama bu bitişin çok uzun sürmeyeceğini söylüyor kartlar. Tekrar bir başlangıç var güzellerim. Çünkü aslında biten bir şey yok. Boş konuşmuş karşı taraf. Siz de ondan sonra ona cevap vermişsiniz. Böyle olaylar yükselmiş ama biten bir şey yok güzellerim. Yani yine devam edecek. Belki bu hafta hatta e, onunla tekrar konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz gözüküyor. Devam edelim bakalım. Parası. Hmm. Burada ım, birisi var. Tamam mı? Bu kişi bazen çok acayip sana böyle bir şeyler hissettiriyor, duygu hissettiriyor. Tamam diyorsun, oldu diyorsun, bu iş olacak diyorsun. Bazen de öyle şeyler yapıyorsun ki güzellerim diyorsun ki bundan bir halt olmaz. Yani bu iki düşünce arasında çok fazla gidip geldiğini görüyorum. Bazen ama bu kişi gerçekten olayların hakkını veriyor. Ama bazen de yok yani. Ve e, bu kişi şu anda şey gibi seni düşünüyor. Yine sana bir sürpriz yapacak. O gelecek, arayacak, yazacak. Yeniden başlatmaya çalışacak bir şeyleri. Ama ay sonra yine aynı haltı yapacak gibi görünüyor ya. Bak sen mutlu oluyorsun. Ama bu sefer yapmayacak gibi. Bak günahını aldık. Öyle dedim ama öyle çıkmadı kartlar güzellerim. Yapmayacakmış demek ki. Belki biraz dersini aldı. Son olaydan sonra e, yapmaması gerektiğini anlamış olabilir. Günahını almışız. Bir daha yapmayacakmış öyle söylüyor. Peki devam edelim bakalım. Ermiş kartı, para üçlüsü, yıldız. Şimdi diyorsun ki çok istiyorum. Bir şey var. Kara kara düşünüyorum. Hayaller kuruyorum, istiyorum. Olacak mı? Ve kartların mesajı diyor ki sana, evet olacak. Ama sabret azıcık diyor. Bak para üçlüsü, biraz sabır lazım. Olacak diyor. Biraz sabredersen, biraz uğraşacaksın, biraz zaman harcayacaksın, biraz üstünde çalışacaksın, biraz düşüneceksin.
Zaman ayıracağın, enerji ayıracağın, sevgini katacağın ve olacak. Hayal ettiğin şeyi hayatına çekeceksin diyor. Neyi hayal ediyorsan o gerçek olacak diyor. Duyduk sesini, merak etme diyor. Bazen hani böyle tek başına e, kendi kendine kalıp şey diyorsun ya hani, benim sesimi duyan yok herhalde, yukarıda kimse yok. Herhalde diyorsun ben burada dua ediyorum da nereye gidiyor acaba hani ben niye böyleyim falan. Böyle diyen, isyan eden arkadaşlarım varsa hani merak etme, duyuluyor diyor kart. O yüzden biraz sabır ve çalışmaya, uğraşmaya devam. O şey her neyse senin hayatına geliyor. Peki devam edelim. Kupa Kralı. Aha. Bak. Senin güvenini kırmış. Şimdi de bana güven diyor. Diyor ki bana güvenmiyorsun. Sen hep benden şüpheleniyorsun. Tabii ki şüphelenecek. Çünkü öyle bir şey yapmışsın ki şüpheleri üstüne çekmişsin. Çekmezsen kim niye senden durduk yere şüphelensin? Öyle tuhaf hareketlerin var ki şüphe çekiyorsun. O yüzden benim arkadaşım da senden şüpheleniyor. E haksız da değil. Sonra da diyorsun ki yok benden hiç şüphelenmene gerek yok. Ya bırak Allah aşkına ya. Ama çok e, kendine de güveni sonsuz, diyor ki ben nasıl olsa toparlarım ya bu işi. Nasıl olsa düzeltirim, çözerim. Çok rahat yani o konuda. Kendine güveni çok fazla var. Ee, sen bunu biraz dik şey yapıyorsun, stalkluyorsun. O da seni stalkluyor şimdi bu aralar. E, bu bir şeyler karıştırıyor güzellerim ama bir şey karış yani karıştırmaya çalışmış diyeyim ama karıştıramamış, olmamış yani. Şimdi diyor ki benden şüphelenme. Bıraksın bu işleri. Şimdi burada çok güzel bir şeyler görüyorum. Oo, güzellerim. Eskiler, eskiler, eskiler. Bu senin eski bir arkadaşın. Şimdi kiminle enerjimi tuttuysa eski bir arkadaşı aşka dönüşüyor diyor. Bunu da burada bir soru işareti olarak bırakalım. Eski bir arkadaşın aşka dönüşmesi hikayesinden bahsediyor burada. Artık bakalım haftaya bununla ilgili ne çıkacak. E, çıkarsa anlatırım güzellerim. Eğer kendiniz için detaylı uzun yorum almak isterseniz aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak için de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olanlar için güzel şeyler daha çabuk çıksın diyorum. Hala abone değilseniz ayıp, ayıp artık. Video bitmiş hala basmamışsan abone ola. Hemen abone ol. Çok öptüm. Görüşürüz.